Evet arkadaşlar, Overwater su arıtma cihazını kendim aldım bu sefer. Kendim evime kurdum. Tezgah altı ürünü aldım arkadaşlar. Kap içerisindeki kabinli olan arıtma cihazları burada tezgah altında çok yer kaplıyor. O yüzden ben bunu tercih ettim. Bakın, tüp burada. Yani gene çöp kutusunu buraya takacağım. Burada bu kadar bir alan oluşacak. Yine kullanım için gördüğünüz gibi üst tarafa asılınca bu tezgah altı sistemli olanlar, açık olanlar bu şekilde yer kaplamıyor. Sadece şurada bir su deposu köşeye koyuyoruz. Zaten öbür günlerde de var. Arkadaşlar, istediğiniz markayı da alabilirsiniz. Ben size internetten aldırıyorum bu arıtma cihazlarını. Çok uygun fiyatları. Mesela ben bunu şimdi 609 liraya aldım arkadaşlar bu arıtma cihazını. Bu parçalı şekilde geliyor arkadaşlar böyle kutunun içerisinde, şu kutunun içerisinde poşetlerde böyle gördüğünüz gibi. Sonra ben bunu arkadaşlar birleştiriyorum, montaj yapıyorum. Bunların hepsi parçalı böyle. Kablolarını, borularını takıyorum. Burada gördüğünüz bu aparatlar da dahil geliyor. Bakın musluğu, bu su alma aparatı, flex hortumdan. Gördüğünüz şuradaki çelik paslanmaz arkadaşlar, musluğu da gayet kaliteli. Yani normalde bu piyasada bunlar 2000 liraya falan takılıyor en aşağı arkadaşlar. Gördüğünüz böyle bir cihazı 609 liraya alıyorsunuz. Biz de montajını yapıyoruz, geliyoruz. Yani 150 lira falan bir maliyeti oluyor. Bunların montaj fiyatı bizim ücretimizde. Yani gayet makul arkadaşlar. Bu fiyattan aşağı zaten bulamazsınız piyasada. Böyle bir arıtma cihazına sahip olamazsınız. Evet. Yani kendim de kullanıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Allah'a ısmarladık. İyi akşamlar.